Var ya, direkt bana geldi.
<laughs> Gondor, Kazat.
Direkt direkt. Ay Gondor oldum artık gene.
Siz neysiniz anlamadım ki ya.
Ben Gondor'um.
İyi orduyu ben yapıyorum.
Kazaklar, Gondor,
Gondor, Kozat.
Rohan. Sen Rohan'sın Vedat.
Ana renkleri aynı seçmiyorum.
Aynıyız ya.
Benim farklı.
Griydik hepimiz.
Yo, sarı seninki abi.
Serhat'la karıştı.
Biri karıştı.
Renkler aynı lan hakikaten sizin.
Neyse ben
Nasıl seçtiniz aynı rengi?
mancınık yapıyorum.
Abdullah PC.
Karşıma açıyorum.
Gaddar Kerim.
Kazat. Ortada Isengard, aşağıda da Isengard. Rush gelecekler. Benim kapım var.
Benim de kapım var.
Trole gidiyorum, hemen troll çıkartırım.
Cihan abi kuşa gitsene sen direkt. İnelim Isengard'ın kafasına.
Cihan aslında ben sen hem troll çıkartırım hem
Efendim. Sesin gidiyor Abdullah.
Bunlar bizim şeylere gelecekler ha. Farmlara. Farm diyorum şu Goblinlere. Bir meri çıkarayım ya.
Alo.
Efendim.
Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kolay gelsin beyler.
Eyvallah.
Aleykümselam.
Koçum.
Ay canın iyi senin.
Kazata gireceğiz ha.
Getir yavaştan geldi.
Sen neredesin?
Kazasın oradayım bak.
Tamam oraya geliyorum.
Işıkları inşallah yoktur ya. Yukarısı Gondor'sa sıkıntı.
Olsa da fark etmez.
Aliço yukarıdan bir işçi göndersene.
Aynen farmına işçi gönder şu ileriye. Üçüncü farmı almaya bak. Aliço.
<laughs> Tamam. Gönderiyorum.
Hadi.
Bekle
Ne yaptın,
Bu troll
daha.
senin paran olmuştur ya. Olmadı mı paran?
Yok.
kimin, benim mi?
Bak yok sana demiyorum. O troll binasını dikti ha.
Ha şey
Ben dikiyorum şu an troll binasını.
Hadi hadi yürü.
sen şey verdin mi? Ben daha yeni bastım şeye kılıca azdırmaya şeye zırha.
İçeri girene kadar olmaz mı?
Yok şeyden binadan yeni bastım.
Aga adam yetişmeyecek ha.
Yetişir şeyimiz var la. Daha yeni kuruyor. Ha, zırhı verdim.
Tamam yürü hadi yürü. Kuleleri dikti bile ya.
Diksin la.
Sen takla öyle.
Göz hazır.
Bekle.
Ali
Üstünüzde bekliyorum.
Haydi amına koyayım ya.
Vay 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 girişe bak.
<laughs> Hı, ışıkları varmış.
çıkmayacak o troll çıkmayacak. Sen tankladın ya.
Gir içeri. Azdırma at, azdırma at. Ortada biz de azdırma at.
Attım attım.
Şey de atsın.
Göz atayım mı? Attım ben gözü.
Aha.
Azdırma da atayım.
Aynen azdırma.
At at ne varsa ver. Arkadan tazele buraya.
Tazeleyeceğiz.
Yıkıldı bura.
Gondorları var.
Şey gözü tut bize. Bana tut bak yukarıda. Göz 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 göz.
Tamam sendeyim sendeyim.
Sesere sakin ol.
Şeylerle savaştırma lan. Serhat.
Ya sen rahat işine bak sen ya.
Tamam kral.
<laughs> Ay, anlaşmaya bak ya şunlara.
Ana kuleye vur. Ana kuleye vur.
Şey şeyini yanaştır.
Göz.
Trollünü bu tarafa yanaştır. Gondor'un kapısına doğru yanaştır trollünü.
Ana kuleye vur. Ana kule. Uruklarla ana kuleye vur Sero.
Vay be.
Duydun mu beni? Aliço.
Duydum duydum.
Trolleri ana Gondor'un kapısına ver.
Ver de bir şeye bak bakayım. Kuşa mı gidiyor? Bir bak bir adama.
Tamam. Açtım. Kuşa gidiyor.
Kuşa gidiyor. Sıkıntı. Gitme gitme. Trolü geri çek.
Tamam.
Aa kuş geldi. Vur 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 vur. Çabuk çabuk şeye vur.
Bitmek üzere.
Kendi yıktı.
Bura düştü o zaman.
Tamam.
Siz değil Cihan abi yıktı burayı.
Tamam.
Aga be.
Şimdi statüleri yok.
Kaç. Kaç.
Ali kulelerini fulle.
Şimdi
Fullerim de şu öndeki goblinleri alacağım şimdi yani. Trollerle alacağım.
Al al trolle falan kes ya.
Trolle alacağım trolle.
birimiz şey alalım. Ateş alıyorum ben. Okçu basacağım.
Ateşi mi alıyorsun?
He.
Ben okçuyu basıyorum. Sen boş ver okçuyu. Uruk bas. Gideceğiz şimdi. Gondor'u yıkalım hemen.
Ateşi iptal ettim o zaman.
Aynen sen direkt Uruk, ben okçu gidiyorum. Gondor'u yıkalım. Aliço sen de Battle Troll'ü bas da.
Tamam.
Şey dürbüz yapsana bir tane.
Basacağım şimdi onu.
Dürbüz olsa tamam bu iş bittiydi.
Basayım. Durbuz basayım. Batır'ı sonra basayım.
Bas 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 bas.
Önce durbuz basayım.
Bir Saruman gömeyim.
Ya dürbünü basıyorsun da biz kapıyı kırıp içeri gireceğiz. Zaten ateşli okçu basıyoruz.
Basmayayım istiyorsanız. Batır'a gidebilirim.
Abi sen Battle'ı al. 2-3 tane troll getir Sword. Direkt içeri gireceğiz biz.
Tamam.
Beşlik uruğumu aldılar.
Yazık oldu be İsa abi. Ama İsa abi sana aklık geliyor.
Yukarıdan yürü yürü.
Tamam.
Bu niye kaçtı lan?
Ölür kaçmaz.
Saruman'ı gördü kaçtı.
Geliştirmeyi alıyor değil mi o? Macera gidiyor gel. İsa geliyor değil mi?
Geliyorum. Neredesiniz?
Gidiyorum Gondor'a doğru işte.
Bir Lurs bassan çok iyi olur da.
Kimi kilitleyeceksin dostum?
Şeye kuşa bir tane atacaksın ya.
Ya.
Ben durbuz bastım. Durbuz da bastım. Yani sıkıntı yok.
Tamam tamam iyi gel.
Getirdim.
Az aşağı gel bak aşağıda kuş var. Kuş benim önümü kesecek. Gel bana doğru okçu getir. Saruman var bende. Bak gel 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 gel.
Tamam hadi gel.
Bak geliyor gördün mü? Gel.
Geldim geldim. Sen bana doğru gel.
Gel tamam. Ordunun içinde götür. Yukarı doğru çık.
Devam devam devam.
Aliço bize yanaş da.
Ben yukarıdayım şu an. En üstteyim.
Bak ben sana kapıyı
Oradan gitmeyeceğim bak. Gel bu taraftan gideceğim. Ön taraf.
ortadan gel gel. Şimdi sana girerse kuş bir tutamayız.
Şu
Aynen.
farm görecek beni ama. Siz yakın mısınız?
Gel bana olsun, gel
İyi yakınsınız.
Gel sen gel yakınız.
görsün. Aa geldi bot. Oo, geliştirmeyi yeni aldı ha.
Alsın ya parçalarız içeriği. Ruhun yok mu senin?
Bence Rohan'a gidelim. Rohan, aa bana şey geldi. Rohan geldi. Aşağı Rohan'a dönün.
Selamlar.
Rohan'a dönün.
İyi hadi dönek. Gel tıkla aleykümselam.
Oo Mami Bey.
Tıkla buraya. Geylet buraya batılı.
Aynen şeye gelin. Rohan'a gelin bak.
Geylet buraya. Batılı geylet Ruhan'a.
Tamam.
İsa bir yandan da içini şey yap.
Az seri gelin aşağı.
Osman.
Ben
Kuş arkadan geliyor.
Oyunda mısın?
Arkadan geliyormuş kuş bak.
izliyorum kanka ben.
Kuşa dön, kuşa dön.
Oğlum uyuyakalmışım ya. Of. Yok muyuz bugün?
Yok kanka Müco'yla Müslüm yok bugün.
Suat da yok.
Seninkiler mobil de onlara bir bak istersen.
Hemen gelet.
Yaptım yaptım.
Titretme bile ya. Hiç eğlenemiyorum ben o oyunda. Ne anlıyorlar anlamıyorum ama.
Arkadaki trolleri de gelet. Gelen trolleri. Bir tane Sword'cum var bak. Sword'cu da gelet.
Bir saniye.
Arkada kaldı bak.
Ana o ses kim lan? Aa Alican mı lan o?
Hı hı.
Kapıya vuruyor.
Şeyle vur.
Aynen kapıya vur.
Taşla vur bence.
Gerek yok aban ya.
Tamam iyi.
Aynen.
Tamam, abanıyor.
Ama geldi adam ha. Adam bizim buraya geldi. Şeyle vursun.
Öbür trolünü de getir öbür trolünü.
Getiriyorum.
Ha, kalenin içine girdi. Tamam. Şu okçu kulelerine vur okçularla lan.
Hmm.
Şöyle ortaya toplanın.
Bak orada Trivert var. Trivert'e dikkat edin ha.
Geri kaçır, geri kaçır. Batılı geri kaçır. Vuracak batılı. Taş at şimdi.
Taş at oraya. Şeye kapıya kapıya.
Aynen.
Kapıya taş at.
Şey at at at. Kapıya taş atmasın. Şimdi yok girme girme girme.
Tamam hadi gir. İsa gir.
Statüye taş atsın.
Statüyü düşüreyim. Statüyü düşüreyim.
Şey de gelsin benim şu şeyler.
Yeşillik geldi.
Bozun. Girin içeri. Bir daha vur.
Bu da son.
Statüye.
Ağzını gözünü her şeyini ver.
Azdırmayı gözü ver. Şu şeye çek.
Tri al al
Statüyü alıyorum ben.
Trigger.
tutuyor. Trivert yaktım ben.
Saruman Show başlasın.
<laughs> Lan İsa abi.
Arkadan mancılıklar geldi. Ben mancılıklara dönüyorum. Bana bize atacaklar
Tamam.
Yani.
muhtemelen.
Vay vay vay.
Atsın ya. Yıkıldı ya. Tamam dur dur bırak. Bırak mancınıkları.
Kuş geldi.
Vur şeye. Dürbüzü vur. Dürbüzü at.
Attım, attım ama atmış olmam lazım. Tıklayamıyorum ki. Attım.
Tamam.
Tamam.
Gondor'a geylet.
Aa, Gandalf geliyor. Akkandı geliyor.
Ne biliyor musun?
Hiç yok ki bir şey. İyi.
<laughs> Allah'ım ya.
Dur ben trolleri de getireyim.
Serhat Reis sefere çıkmışsın.
He?
Serhat Reis'den bir ordu geliyor.
Taşla taşla taşla. Kapıya. Dur kapıyı ben şey sarmanını alayım.
Batağa atıyorum ben.
Tamam. Arkadan Gandalf geldi.
Ben giriyorum. Durma durma, arkaya tıklet.
Göz göz göz.
Göz yok şu an. Ama azdırmayı verebilirim. Göz gelmedi.
Kapının önünde durma, arkaya tıklat arkaya.
Sen duruyorsun lan.
Ben durmuyorum kardeş. Ana.
Göz gelmek üzere.
Vay bir de easy peasy yazdı. Ana küfür gibi.
He?
Helal be.
Düzgün olsa da onlar bizi alırdı ki düzgün oynasın.
Yani.